2000 metre yüksekte, en soğuk yerde. Müşteriler emekli, çaylar demli, gözler nemli. Çayın suyu her sabah gelirdi bir at sırtında. Koyu muhabbet başlardı bir duvar sırtında. Tabureden görünürdü yüksek kale. Usul usul geçerdi sessiz dere. Yazın ılık bir hava, bazen de ince bir yağmur. Kışın önce bir ayaz, sonra hepten beyaz. Yorgun beyaz bir tahta kapı, solgun yaşlı bir adam kafada kasketi, kapı önünde çocuk elinde misketi. Bu zamana ait değildi Yeşilyurt Kıraathanesi. Şiir Rasim Duvar.
Daha iyi olabilirdi her şey. Eğer kendimizden biraz olsun vazgeçebilseydik. Mesela daha fazla olabilirdi sevinçlerimiz. Eğer başkasının acısını biraz olsun hissedebilseydik. Daha samimi olabilirdi bize her şeyi unutturan gülüşlerimiz. Eğer başkasının gözyaşlarını mendilimizle silebilseydik. Daha fazla mutlu olabilirdik. Eğer mutluluğumuzu başkasının acısı üzerine inşa etmeseydik. Şiir Rasim Duvar. Devamı Instagram'da.
Gava ku ez diçûm niviştek çêkiribû diya min ji bo min.
Da da da.
Sê nanê firinê qewl kiribû ji bo ku bayê ezmanan li min nexista. Lêvkên wê diricifîn, çavkên wê diperpitîn. Ku ez vegeriyama wê sê rojan rojî bigirta di ber riya Xwedê de. Wê sê nanê firinê belav bikira di ber riya şêx û ocaxan de. Wê şîrê şêr ji min re bianiya di şîvê êvaran de. Wê gulîsorek porhenekirî bixwesta li gora dilê xwe ku ez bizewicandima. Ne sê nanê firinê belav kir diya min, ne sê rojan rojî girt, ne gulîsorek porhenekirî xwest li gora dilê xwe û ne jî şîrê şêr anî di şîvê êvaran de. Venegeriyam, li vir mam. Hêviyên wê dil de bû kulmek cîncox şikestin û man. Porkura diya min li ber malê hîn li hêviya min e, hîn. Wê li wir por spî kir, min li vir jîn spî kir. Helbest Arjen Erdogan.
Çocuksun sen, sesinin çağlayanına düştüğüm. Uçurum diyordun, bir aşk uçurum özlemidir. Bırakıyorum öyleyse kendimi sesinin boşluğuna. Tutunabileceğim tüm umutları görmemek için gözlerimi bağlıyorum geceyi mendil yaparak. Bir rüzgar esse ellerin fesleğen kokuyor. Kırlangıçlar konuyor alnına akşamüstleri. Bu yüzden bir kanat sesiyim yamaçlarda. Üzgün bir erguvan ağacıyla konuşuyorum. Ayrılığın zorlaştığı yerdeyim ve dalgınlığım bir mülteci hüznüne dönüyor artık bu kentte.
Her gün yeni bir göç başlar içimde. Sökülür çadırlar ve atlar eğerlenir. Adına yemin verdiğim o çocuklar, sınanan birer ılgardır. Yollara yorgun düşer, yeni iskanlara ulanırlar.
Şimdi terk edilmiş bir kışlağım, yalnızım. Töresini çiğneyen bir suçlu gibi. Kimlik diye bir yangın taşıyorum koynumda. Bu künyenin altına bir gül kazımalıyım. Bir gün bir çocuk okumak isterse geçmişini. Adımı bilmese de olur, beni duymalı ama. Bir çakılın bir çakıla işlediği ses gibi. Bu benim sesim, bu benim.
Sersal. Sersal li nav Kurda ji ezel bûye cejn û şahî li gel. Roj 13ê rêbendanê, li bin berfê, li bin baranê, piştî nîvro danê esir. Sersal dest pê dike bi esil. Zar digerin li nav taxan, pîroz dikin sersala wan. Devê derê nû zewicî heta derê pîra birçî. Li temen, rewşê napirsin. Ji nedanê jî natirsin. Bi awazek xweş û şîrîn hemî pev re dikin qîrîn. Serê salê, binê salê, Xwedê lawek bide malê. Nû zewicî pîra birçî, şekir mewîj didin sebî. Sebî kêfxweş, pîrê dilgeş. Dibe êvar tarî û reş. Ji nû şahî dest pê dike, bi dîlan û bi qirdike. Xortên mezin ên bê simbêl tev digerin wa pêl bi pêl. Bi sazbend û bi qirdikin, bi govend û bi teplikin. Qirdik yekî zana û jîr, hema bêjin Noel Bapîr. Rih û simbêl pê ve dikin. Rûyê wî jî tenî dikin. Di dest de dar, simbêl û rî, mîna kalek 70 salî. Li pêş qirdik paş sazbend e. Koma xorta didin bend e. Wî mal bi mal digerînin, salek bi xêr dimizgînin. Sersala wan pîroz dikin, hinek savar, dirav jî doz. Piştî şahî kuta dibe, dahatin jî parve dibe. Wekî bira, mîna hevpar. Parve dikin dirav, savar. Daxwaziya min ji Yezdan, tim şahî be li nav Kurdan. Silav û rêz. Helbest Biro Omerî.
Yaşamak güzel şey doğrusu. Üstelik hava da güzelse. Hele gücün kuvvetin yerindeyse. Elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın. Yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik hava da güzelse, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu.
Bahar temizliği.
Melik Cevdet.
Kulplu kırık fincanları, zayıflayınca giyerim kotunu. Son 5 aydır giymediğiniz kıyafetleri arka balkona tıkıştırdınız. Bir gün yüzünü yenilerim pırıl pırıl olur dediğiniz o sandalyeyi. Dibi kararmış tencereyi, taşındınız hangi evden kaldığı, hangi kapıyı açtığı artık meçhul olan o anahtarları. Sırf genç ve güzel çıkmışsınız diye yanınızda o hiç sevmediğiniz tiple poz verdiğiniz fotoğrafı, çekmecenin dibindeki müzik kasetlerini. Kaset mi kaldı Allah aşkına? Atın. Oh, bir ferahlayın bakalım. Tamam mı? Şimdi ihtimalleri atın. Olacaktı, son anda olmadıları atın. Olmamış işte. Takılıp kaldığınız o günü, düşünüp durduğunuz o lafı atın. Küstüğünüz için uzun zamandır görmediklerinizin aklınızda kalan son görüntüsünü, alındıklarınızın, gücendiklerinizin hiç umrunda olmayan o olayı atın. O hiç beceremediğiniz yemeğin tarifini, kestiğiniz eski gazete küpürünü, içinizi kemiren o ukdeyi atın. Zamanı gelince yiyeceğiniz soğuk intikam yemeğini de dökün. Soğuk yemeğin hiç tadı olmaz. Cevabı olmayan soruları, kaçırdığınız fırsatları, atıldığınız işleri, beceremediğiniz ilişkileri, kişisel gelişim kitaplarını atın. Arkanızdan konuşanları, önünüzü kapayanları, alamadığınız terfiyi, oturamadığınız evi, şimdiki aklım olsaları aldığınız en kötü karneyi ve hatta en iyi karneyi, çalışmayan saatleri, işe yaramayan fikirleri, kaçan trenleri, zamansız yaşlandıran dertleri, o gün olanları, halının altına süpürdüklerinizi, dolabın dibine itelediklerinizi atın. Bakın ne güzel güneş açtı. Şair Can Yücel.
72 gündür bir dolapta kilitliyim. Yalnızca anahtar deliğinden hava giriyor ve ölü bir ışık sızıyor içeri. Yalnızlık hiç de tanrısal değil, görkemli değil. O yalnızca geçmişle gelecek, ölümle yaşam arasında kocaman bir karanlık nokta. Geçmişi ve geleceği olmayan ölümle yaşam arasında irinli bir leke yalnızlık denilen. Şimdi ne varsa anahtar deliğinden sızan havayla ışıkta. Bütün belleğimdekileri yok ettim. Elektrikli bir aygıtla yaktım, jiletle kazıdım. Çığlıkların aralığından uçurdum hepsini. Kül edip savurdum. Adımdan gayrısını bilmiyorlardı. Zamanı yiyip bitirdi karanlık. Gece yoktu. Güneş çoktan kömürleşmiş ve yeryüzü yapışkan bir karanlıkla örtülmüştü. Yabanıl sesler geliyordu derinlerden ve karanlığı ince bir bıçak gibi yırtıyordu. Şaklayan bir kırbaç gibi. Acı duvarını aşan bu sesler madeni bir gürültüye dönüyor ve yer kabuğunu zorluyordu artık. Sesim yoktu. Karanlığın karnında yitirdim sesimi.
Şiir Ahmet Telli.
Akşam üstüne doğru kış vakti. Bir hasta odasının penceresinde. Yalnız bende değil yalnızlık hali. Deniz de karanlık, gökyüzü de. Bir acayip kuşların hali. Bakma fakirmişim, kimsesizmişim. Akşam üstüne doğru kış vakti. Benim de sevdalar geçti başımdan. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış. Zamanla anlıyor insan dünyayı. Ölürüz diye üzülüyoruz. Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir, ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Orhan Veli, Ölüme Yakın.